De bakalım ne demişim. Peki şu durumu yaşayan var mı? Ne alırsam beğenmiyor. Evet, beğenmiyor yazmış. Evet, bir tanesi. Bir arkadaş. Evet diyor, ne alırsam diyor beğenmiyor diyor. Ne alırsam beğenmiyor, bahane buluyor, işte bir yerinde bir şey buluyor, hata buluyor. Olmadı yaranamıyorum diye gelen sorulardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, doğrudur, doğrudur, çok doğru. Yani gömlek aldın diyelim değil mi? Yani örneklendirmem gerekirse bir gömlek aldın değil mi? Aldın, güzel. Güzel de bir gömlek, kaliteli, uygun, fiyat da güzel. Aldın geldin böyle keyifle bir şey almışsın çünkü. Tabii bu tarz insanlara kişi daha çok dikkat eder hani bir şey aldığında iyisini almaya çalışır. Biliyor yani mırın kırın edecek falan. Alırsın gelir böyle bakar falan böyle bakar. O böyle güzel beğenmiş gibi tavırlar. Ya içten içe beğenmiştir yani. Bu da öyle de bir durum var. Ondan sonra şöyle yapar. Ya işte bunun cebi yok ya. Cebi olsaydı yok muydu cepli olanı bunun ya? Vardı da sen cep kullanmıyorsun ya. Ya cep olsa iyi olurdu da ama yani bir icapta bir şey koyardım ya. Aynı para değil miydi yani? Sen paradan mı kaçtın ya? Zaten bu öyle çok da kaliteli bir şeye benzemiyor. Nereden aldın bunu? Kaç para verdin buna? Böyle tavırlar olur böyle. Ne olur orada sizin moraliniz bozulur. Sizin moralinizi bozar. Ya bir insan bunu yapar mı? Ya birisi sana gelmiş bir hediye almış. İnsan bunu yani bu şekilde davranır mı? Ona şimdi teşekkür etsen, güzel popolasan ne yapar? Her fırsatta gider sana bir şey almaz mı? Ya o kadar şey bir durum ya. O kadar yani kendini soktuğu duruma bak ya. Gitmiş sana, kişi gitmiş sana bir hediye almış. Aldığı hediyeyi beğenmiyorsun. O kişi sonra gidip sen ondan sonra sana daha hediye mi? Bunu yaşa yapanlar da var. Böyle yapanlar da var. Beğenmiyor, etmiyor falan filan. Her tarafta kesiyor kendini, tamam mı? Bütün kendine gelecek güzellikleri ortadan kaldırıyor. Konuşarak, laf söyleyerek, şikayet ederek. Ondan sonra da ondan şikayet ediyor. Bak bana kimse bir şey almıyor ha. Falan. Ne alacaksın? Aldığı zaman alma, yani alma, kişi almasa daha iyi yani. Hani ondan sonra o kişi diyor ki bir daha sana bir şey almayacağım diyor. Ondan sonra da ondan şikayet ediyor. Belki o kişi yine alıyor ha. Ama ya bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şey ya? İnsan teşekkür edip o kişinin gönlünü alsa para harcamış ya.
Gitmiş, zaman ayırmış, gitmiş, almış, seçmiş, bakmış, senin için dikkat etmiş. O insanın morali bozulur mu? O insana bu yapılır mı? Sırf orada onun moralini bozmak için söylediği şey ya. Ya böyle insanların içindeki huzursuzluk var ya, o huzur, o içindeki o sevgisizlik, o nefret artık yani kendisini de aşıyor, karşı etrafındakileri zehirlemeye başlıyor bu şekilde. Onları zehirliyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparak o kişiyi de zehirlemeye çalışıyor. Yani bu şekilde o durumlarla karşılaştığınızda bu sizin, yani buna içerlenmeyin, moralinizi bozmayın arkadaşlar. Onun için diyorum, her fırsatta söylüyorum, kişiyi tanıyorsanız ona göre hareket edin. Yani diyeceksin ki ya işte ya yapıyorsan da Allah rızası için yap yani. Hani anlatabiliyor muyum? Hani o şekilde davran. Yani yapacak ne yapabilirsin ki başka yani burada hani duymayacaksın, çok önemsemeyeceksin yani. Yani kişi icabında bir deli olarak, yani deli dikkate almazsın yani. O şekilde bak olaya, o şekilde önemseme, ciddiye alma, o ne bileyim bir çocuk gibi düşün, öyle bak olaya. Çünkü etkilenmemeye çalış. Bunlara etkilenirsen bunun kendinize zararınız, size de zararı dokunur arkadaşlar. Onun için hani böyle onu etkilenme, aldın, yak, işte öyle biliyorsun onu, böyle böyle şeyler diyecek falan. Hani anladın mı? Hiç önemseme yani. Aldım. Ona icabında diyeceksin ki beğenmediysen veririm onu geri. Mesela vermeyeceksin ama hani beğenmediysen bir daha sokağa çıktığımda geri veririm onu o zaman. Böyle böyle diyeceksin. Anladın mı? Hani ondan sonra icabında dersin ki tamam beğenmediyse bir daha almam dersin falan. Böyle üstünden geçecek yani. Yani böyle derine inmeyecek yani. O söylediği üstten geçecek böyle. Hani böyle denize böyle yanlamasına taş attım böyle seke seke gidiyor ya. Öyle sekecek gidecek yani, anladın mı? Hani sizi etkilemeyecek. Zaten etkilenmeyeceksiniz. Bu böyle kişilik, bu narsist kişilik bozukluğunda olan insanların yaptıkları sizi etkilemeyecek. Etkilenmeyeceksiniz. Zaten o etkilenmediğiniz zaman zaten sizle uğraşamayacak artık yani. Hani çünkü keyif vermeyecek ona. Anladın mı? Senin üzerindeki o hakimiyeti, o etkiyi olmadığını gördüğü anda bu sefer ona tad vermeyecek. Anladın mı? Yani bu takılacağı bir başka biri varsa etkileyebilecek, gider ona döner. Anlatabiliyor muyum? Onun için siz bu durumu oyuna dönüştürün. Anlatabiliyor muyum? Onun için keyfinizi bozmayın. Yani onu değiştirmeye, ben onu işte adam edeceğim, işte ben onu yola getireceğim, böyle böyle şeylere girmeyin. Yani ki insanların değişmesi çok zordur. Kişinin kendi bunu istemesi lazım. Kişinin böyle bir isteği, talebi olması lazım. Yoksa onu değiştiremezsiniz. Yani. Anladın mı? Bu böyle söylenmeklerle, şikayetlerle, kavgalarla bunun üstesinden gelemezsiniz. Onun için ben böyle üstünden teğet geçecek, anladın mı? Böyle gelecek, uçağın kalkması gibi böyle gelecek gidecek, derine inmeyecek. Bu şekilde siz de buradan keyif alacaksınız. Ha, ne diyecek? Diyecek yani beğenmiyorsan bir daha sokağa çıktığımda verirsin onu bana. Ben koy şuraya getiririm, giderim, teslim ederim, veririm onu geriye.
Diyecek. Ya da bir daha almam sana dersin. Bak o zaman nasıl susuyor. Anlatabiliyor muyum? Ha, orada de, bir daha almam sana dersin. Bir dahakine gidersin kendin alırsın o zaman. Bir daha ya da o size söylemişse dersin ki bir daha bana söyleme o zaman, almayacağım sana. Yine kendisi bile söylese gidip alsan yine aynısı olacak. Ya huylu huyundan vazgeçeceğim diye bir laf var ya, onun gibi düşünün yani. Burada bunu oyuna dönüştürün arkadaşlar. Yani bir keyif alın bundan yani yapılanlardan. Çünkü biliyorsunuz karşınızdaki insan çözmüşseniz ona göre hareket edeceksiniz. Yeri geldi duymayacaksınız, yeri önemsemeyeceksiniz, yeri geldi içeri gideceksiniz. Takmayacaksınız yani bunu ciddiye almayacaksınız. Ciddiye almadığınız zaman o zaman işte bu bir oyun keyifli bir hale gelir sizin için. Ama diğer türlü etkilenirseniz yani sizin için zor olur yani. O kadar da yani duygusallığa kapılıp kendinizi bu konuda etkilenmeyin arkadaşlar. Böyle olursanız sizin için karşınızdaki insanların narsist bireyler olması karşınıza geldiğinde o tavrınız zaten bellidir. Ona göre hareket edersiniz yani. O sizin için çok bir şey anlam ifade etmez yani. Gördüğünüzde, tanıdığınızda, anladığınızda ona göre tavrınız olacak çünkü.